Bizler nasıl ki zamanında denizlere hükmettiysek de Barbaros Hayrettin Paşa'nın torunları olarak sizler, bugün de yeniden inşallah böylesine bir stratejik girişle deniz havacılığına, insansız hava araçlarıyla girerek aslında bir anlamda yeni bir dünyanın kapılarını aralamış olduk. Dünya tarihine geçen bir başarı daha. Dünyada ilk defa kısa pistli gemilere otomatik bir şekilde inip kalkma kabiliyetini sizler sayesinde varmış olduk.